Selamlar. Yıldız Teknik Üniversitesi Davutpaşa Kampüsü. Gördüğünüz gibi Yıldız Camisi. Caminin önünde bir bahçe var hemen küçük şöyle. Gördüğünüz gibi peyzaj düzenlemeleri de yıldız şeklinde. Üniversitemizin amblemi. Böyle yapmışlar. Karşıda bir yurt var yine. Burada bir inşaat yapılıyor. Ne yapılıyor ben de bilmiyorum. Bilgi, bilgim yok. Birçok inşaat yapılıyor. Spor salonu falan yaptılar. Basket salonu, basket sahası yeni. Burada ha hatırladım. Şurada önceden basket sahası vardı. Buradan kaldırıp öbür tarafa almışlar. Nedeni şu olabilir. Burada daha merkezi olduğu için. Daha arka taraflara yapmışlar. Yükseliyor. Bura fakülte mi acaba? Bir şey, yemekhane binası da olabilir. Veyahut da yeni bir kütüphane de olabilir. Aslında burada kütüphane olması mantıklı olur. Şundan dolayı söylüyorum bunu. O kütüphane bazen yetmiyor. Mesela öğrenciler gelip ayakta kalıyor. Bazen ben kendi yerimi verdiğim oldu yani. Tabii ben de ders çalıştım da şöyle yani. Paylaştık masayı öyle diyelim yani. Yerimi vermek değil de. Bir tane sandalye getirdik arkadaşlar beraber çalıştık öyle. Farklı bölümden bir sürü arkadaşlarımız var. Ama asıl olan şudur. Bakın arkadaşlar. Sınavlara çalışıyoruz. Mülakatlara giriyoruz. İş başvuruları yapıyoruz. Bir sürü burslara başvuruyorlar neyse. Fazla kafanızı takmayın bazı şeylere. Olmayan durumlar oluyor. Oluyor bazıları da. Her şey şu batıl düzende ne yazık ki yani istediğiniz gibi gitmeyebilir. Batıl diyorum çünkü gerçekten batıl. İnsanlar hiç edep, ahlak bunlar falan hikaye. Hiçbir şey düşünmüyorlar. Şu düzen var ya insanı ne yazık ki küfüre itiyor. Gerçekten. Bakın devlet desteği diyorlar. Bilmem ne desteği diyorlar. Faizi özendiriyorlar insanlara. Bir de bazı kendini bilmezler çıkıyor. Haşa Yüce Allah'ın kelamı değil de kendi kelamı sanki doğruymuş gibi söylüyor.